Gel bu yana hele gel gel. Arkan dön bana ne diyorsun? Git git. Soğan da doğru. Ne diyor? Doğru. Aç gözlü kimsenin malında gözümüz yok. Kimsenin iyisinde, kötüsünde. Kendi kazancımızı değerlendiriyoruz. Değil mi Selvi abla?
Hayır mı abi? Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
İstersen sana biraz üzüm de verelim.
Ha, teşekkür ederim, sağ olun. Ne?
Gel gel. Erzincan üzümü tadına bak. Nerelisin?
İstanbul'dayım.
Ha, İstanbul'sun bak.